Günaydın.
Günaydın hayatım.
İyi misin?
İyiyim. Niye?
Nasıl, niye?
İyi misin diye sordum.
Hı? Seninki gelmiş.
Kim?
Mihran kim olacak?
İşte ben de onu soruyorum sana.
Aşkım müşteri. Babam aradı. Havaalanına araba yollamış.
Evet, geldi. Geldi. Havalandı.
Sen ne oldu böyle, ne sandın ki?
Yok canım, ne sanacağım? Öyle kafam dalgın hayatım ya. Sabahtan beri böyle hazırlıkta, bohçaydı evde.
Evet. Annen, teyzem Füsun. Öğleden sonra alışverişe çıkıyoruz.
Öyleymiş.
Gecelik alacağız.
Gecelik.
Annen neyi seçecek çok merak ediyorum.
Dekolte. En seksi model.
Kıymet teyzem de altına bir tüylü terlik alır.
Allah! Neyse bizim altın kızlar seni darlamasın da.
Seninle ilgili hiçbir şey sıkmaz ki benim canıma. Korkma. Her şey çok güzel olacak.
Buyurun, cappuccino'nuz. Afiyet olsun.
Bu da bizim kahve, dibek. Elde dövülür ha. Yani meşakkati çoktur ama iç bak bakayım, bir daha içecek misin şu çikolatalı kahvemsi şeylerden?
Sağ ol, teşekkürler.
Füsun da çok sever. Atakan'ın kardeşi. Onlar hep İstanbul'daydı ama gelirlerdi yazdan yaza teyze oğluna. Orada bir Mihran vardı, bir ben, bir de Atakan. Aslında Dibek kahvenin düşkünü Mihran'dır. Ben ona da getirdim ama var mı sende numarası?
Niye görmek istemiyorlar seni?
Var, eski bir hikaye.
Bende numara yok maalesef.
Vermesen bilirsin. Ama bence sen vicdanlısın, halden anlarsın. Tanımadığın birinin arabasını kaldırdın sabah sabah. Leylime kurabiye vermişsin, tereyağlı. Ya benim de bir maruzatım var, onu görüp gideceğim. Kimseye musallat olmaya niyetim yok benim.
Altan, Altan bak ben burayı paspasladım, bir 5 dakika kimse girmesin.